Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Saat 1 oldu ve ben hiçbir şey yapamadım. Kurutma makinemiz geldi, o takıldı. Onunla uğraştım biraz. Normalde 3 ile 5 arası gelecekti akşama doğru, yani öğleden sonra gelecekti ama bir müşterileri saat değişikliği yapmak istemiş. O yüzden bize de erken gelmek istediler. Müsaitseniz gelelim dediler. Biz de akşam annemlere geçeceğimiz için daha iyi olur diye düşündük. O yüzden çağırdık. Yarım saat sonra geliyoruz dediler. O ara apar topar hemen çamaşır makinesini çektik. O arkasını temizlememiştim. Akşama kadar zaten vaktim var diye öyle temizlerim demiştim ve apar topar orayı temizledik. Sonrasında onlar işte kurutma makinesini taktılar, işte anlattılar falan programları. Öyle gittiler. Pamir'in de uyku saati gecikti bu arada. Tam onların gelme saatinde uyuması gerekiyordu. O yüzden o da birazcık geç uyumuş oldu. Allah'tan hemen daldı. Şu anda da uyuyor. Evde daha hiçbir şey yapamadım. Sadece Rosie evi süpürdü. Ben daha mutfağa bakamadım. Bulaşık makinem boşalacak. Tezgahın üzerini toparlamam lazım. Çamaşırlar katlanacak. Bir sürü işim var. Bugün kurutma makinesinde çalıştıramam muhtemelen ama yarın da bu videoya devam etmek istiyorum. Büyük ihtimalle yarın beraber sizinle çalıştırmış oluruz. Ben de nasıl kullanıldığını, yani bu makine nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Daha önce kurutma makinesi kullandım ama yurtta kullanmıştım. Üzerinden yıllar geçti. Bakalım memnun kalacak mıyız? O zamanlar çok memnundum. Kıyafet falan küçülmesi de yapmıyordu. Bu da zaten bazı şeyleri anlattı. Bu kıyafet küçülmelerinin aslında sebebi işte yanlış programı atmak ya da atılmayacak şeylere atmak gibi. Neyse, bunları zaten yarın konuşmuş oluruz. Ben şimdi mutfağımı toparlayayım Pamir uyanmadan. Sonra bir iki bir şey atıştırmak istiyorum. Su içmek istiyorum. Su bile içemedim. Kahvaltımı da çok iyi yapamadım. Öyle günümüz yine bol hareketli başlamış oldu.
Mutfağım hem dün akşamdan hem de kahvaltıdan kalma. Bulaşık makinem de dolu. Hiç sevmiyorum bulaşık makinesini boşaltmayı. Doldurmak güzel ama bilmiyorum, boşaltmayı seven var mı? Şimdi ben buraları bir güzel temizleyeceğim. Mutfağım temiz aslında ama yine de şu ocağı falan biraz temizlemek istiyorum. Dün köfte yapmıştım. Şuraları falan güzelce temizlerim. Dün bir de brownie yaptım ama bize aşırı ağır geldi. Normalde ben brownie'yi çok severim. Çok da sık yaparım ama bu Deniz Kitchen'ın tarifiydi. Biraz bize ağır geldi ama tadı gerçekten çok güzel. Böyle çikolatayı çok seviyorsunuz. Özellikle bitteri, bunu da çok seversiniz. Neyse, ben daha fazla uzatmadan şuraları bir an önce toparlayayım.
Şimdi Pamir uyandı. Okan yanına gitti. Ben de şuraları temizleyeyim. Şimdi çalıştığı için çok fazla zamanı olmuyor Pamir'le ilgilenince. Hemen şuraları temizleyeyim, geliyorum dedim. Son ocağım kaldı. Mutfağımı güzelce temizlemiş oldum. Arkadan da sesleri geliyordur size de. Şimdi bu köpüğü ne zaman kullansam kesinlikle soruluyor. Instagram'da da yine aynı şekilde. Bu Domol'un fırın ve ızgara temizleyicisi. Benim şu anda yağ çözücüm bittiği için bunu kullanıyorum. Şu anda kullanmama gerek yoktu. Çok böyle ağır bir kir yok çünkü. Daha zaten yeni temizliğini yapmıştım, detaylı temizliğini. Ama çok güzel temizliyor. Yani böyle siliyorsunuz ve yağlar elinize geliyor. Fırın çok güzel temizliyor. Fırın temizliği beni en çok zorlayan şey. Sonuçta yağlar hani hemen temizleyemiyorsunuz. Ocak gibi olmuyor. İlla ki birikiyor. Ama fırında o kadar güzel temizliyor ki. Yani silgeç gibi oluyor resmen. Bu ürünün linkini aşağıya bırakacağım. Eğer yoksa kesinlikle alın. Böyle her zaman kullanmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi benim yağ çözücüm bittiği için kullandım. Ama böyle zorlu yağ lekeleri varsa ya da böyle derinlemesine bir temizlik yapmak istiyorsanız kesinlikle ocağınızda da onu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Köpük olduğu için de çok güzel temizliyor. Yani bütün her yere yayılmış oluyor. Yani sizin ekstra hani bir ovalamanız gerekmiyor. Tüm köpüğü neredeyse arındırdım. Şöyle son bir kere daha üzerinden geçeyim ve bitsin. Gerçekten çok yoruldum ama. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Pamir de bir saattir uyuyor.
Büyük ihtimal bir 45 dakikadır ben buradayım diye düşünüyorum. Mutfağımda son halini göstereyim. Şuradaki kavanozları bıraktım çünkü Pamir'e yoğurt mayalayacağım. Ocağım temizlendi. Bütün yıkanacakları yıkadım. Her şey tertemiz. Bulaşık makineme de diğerleri yerleşti. Mutfaktaki işim bitti. Şimdi biraz karnım kazındı. Böyle canım tatlı istiyor. Büyük ihtimalle <laughs> şekerim düştü. Dünden kalan brownie'yi şimdi dilimleyeceğim. Pamir'e de meyve koyacağım. Meyve soymam lazım. Meyvemiz de muzumuz ve portakalımız varmış. Artık onlardan yer Pamir'de. Öyle biraz da dinlenmiş olurum ben de. Günaydın. Günaydın Pamirik. Ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun? Topuna mı bakıyorsun? Vereyim mi sana topunu? Ne kadar uyudun sen? Al bakalım. Bir saat. <laughs> Sen bir saat mi uyudun Pamir? Bir saat. Uykunu almışsın belli. Baksana enerjiksin. Hadi şimdi meyve yiyelim mi beraber? Meyve yemek ister misin? Çok mu istersin? Hadi hemen sana meyve doğrayalım. Okan Pamir'e meyve soyarken ben de size kurutmalığı göstereyim dedim. Çamaşır makinemiz boş. Kurutmalıkta Beko'yu tercih ettik. Çünkü Bosch'un gerçekten çok pahalıydı. Normalde ben çamaşırlarımı burada kurutuyorum. Ama direkt böyle kapının girişinde gerçekten bizi böyle çok boğuyordu. Ve ekstra da kurutabileceğim bir yer yoktu. Yatak odası ve çocuk odasını da zaten kurutmuyorum. Hani orada uyuyoruz sonuçta diye. O yüzden bu kurutmalık bizim için çok iyi oldu. Bizim çamaşır makinemiz 9 kiloluk. O yüzden kurutma makinesini de öyle seçtik. 7 kilo da vardı ama hani 9-9 olsun diye. Hani sonuçta daha fazla çamaşır yüklemeyelim diye. Bu arada bunun kazanı normal çamaşır makinesine göre bayağı büyükmüş. Zaten bayiye gittiğimde de görmüştüm. Şöyle programını da göstereyim size. Zaten yarın daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Genellikle zaten dolap kuruluğunda kullanırsınız dedi. Hani o en iyisi oluyormuş. Bu arada içini de şöyle göstereyim. İçerisi de ışıklı. Bir de size şey söyleyeceğim. Normalde hani burada yorganla kurutuluyor ya, hiçbir sıkıntı olmaz dedi ama battaniye koymayın dedi. Çünkü daha böyle çok nemi çektiği için hani daha böyle ıslak olacaktır. O yüzden kazana zarar verebilir dedi. Ben battaniyeyi düşünüyordum ama battaniye kurumuyormuş. Aklınızda olsun sizin de.
Ne oldu?
Efendim anneciğim. Evet, geldik. Şimdi açılacak kapı.
Hadi gidiyoruz babacığım.
Hadi iniyoruz. Neredesin? Seni fare seni.
Geç bakalım hadi. Yok eksi birmiş oğlum, dur gel.
Geliyor.
Bekle. Bir daha ineceğiz aşağı, dur.
<laughs> Sadece bir kat.
Kat -2.
Şimdi açılacak babacığım. Dokunma. Bekle. Evet. Hadi şimdi çıkalım. Bu tarafa, öbür tarafa babacığım. Evet. Sola. Evet. Buldun yolu.
Şimdi elimi tut ama arabalar gelebilir.
Bekle. Bekle.
Elimi de tutmuyor Allah'ım. Kendi gidecekmiş. Emziğini evde unutmuşum. Bir tek onu almayı unuttum anneciğim ya. Babası şimdi emziğini almaya gitti. Nereye de koydum onu da bilmiyorum. Emziğini alsın gelsin. Sonra babaanneye gidiyoruz. Babaanneye. Özledin mi babaanneni? Özledin mi? Efendim? Ses mi duydun sen? Evet anneciğim, otoparktayız. Başka arabalar da var. Pamir, nereye gidiyoruz biz? Babaanneye mi gidiyoruz? Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Acıktın mı yoksa? Daha yeni bir şeyler yedin ama. Göbeğini niye tuttun? Dışarıyı mı izliyorsun? Biz yola çıktık. Sürekli bir şeyleri unutuyoruz. Demin de dolap ölçüsü falan yapmıştık. Evden çıktık. Tam bizim yolun önünde bir turnike var. Tam orada aklımıza geldi. Tekrardan eve girdim. Kağıtları aldım. Ölçülerimizi. Şimdi artık yola koyuluyoruz. Bu arada dolabı yaptıracağımız yer annemlerin orada. Hani o yüzden hem de oraya da gitmiş olalım dedik. Öyle şimdi yollardayız. Babaanneye gidiyoruz. Ne arıyorsun Pamir orada? Pamir? Ne buldun anneciğim bakayım? Saç kurutma makinesiydi sanki o. <laughs>
Aa, hatırlıyor musun sen onu? Hatırlıyor musun babacığım sen onu?
Aa. Allah. Anneciğim neden attın şimdi? Hadi koy tekrardan koy. Hadi koy tekrardan. Hadi gel. Ne yiyorsun Pamir? Üzüm mü? <laughs> Bir tane de bana verir misin bir tane? Bana da verir misin anneciğim? Bir tane.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Burada ya anneciğim, burada ya hadi. İkinci günden herkese merhaba. Bugün o kadar enerjik, o kadar mutlu uyandım ki umarım bu enerjim size de yansıyordur. Bu arada kısık sesle konuşuyorum çünkü Pamir ilk uykusunda uyuyor. Biraz da rötarlı uyudu, yarım saat kadar. O yüzden daha da kısık sesle konuşsam iyi olacak. Uyanmasını istemiyorum çünkü. Dün de biraz uykumuz değişti. Annemlere gittik biliyorsunuz. Tam uyku saatinde hem ilk uykusu gecikti hem de ikinci uykusu gecikti ve ikinci uykusunu da yapmadı. O yüzden akşam bizi zorladı. Bugün uykusunu güzelce alsın istiyorum. Sabah da böyle 7.30 gibi uyandı. Yani gayet mutlu, keyifli bir şekilde günümüz ilerliyor. Bugün uykusunun sarkmasının sebebi de kurutma makinesi geldi biliyorsunuz. O kısma dolap yaptıracağımı söyledim mi hatırlamıyorum. Oraya bir dolap yaptıracağım. Onun ölçülerini almaya geldiler. Uyku saatinde olduğu için o yüzden gecikti. Allah'tan kısa sürdü. Oraya böyle tam hayalimdeki gibi bir dolap yaptırıyorum. Normalde bu eve yeni taşındığımızda yaptıracaktım ama bir gün kurutma makinesi alırım. İşte böyle tam böyle kurutma makinesinde konduktan sonra bir dolap yaptırayım. Hem de böyle istediğim gibi bir şey olsun dedim. Neyse sonunda hayalim gerçek oldu. Şimdi oraya çok güzel bir dolap yaptıracağız. Zaten o kısmı gördüğünüz o makinenin üzerine iki tane raf yaptıracağım. Böyle ikişer tane de kapakları olacak. Yani toplamda 4 tane kapak olacak. Ve tam kapılarımızın renginde karteden bir renk seçtim. Umarım uyumlu da olur. Bakalım hayalimdeki gibi olacak mı dolap. Bu arada Rosie evi süpürdü. Evin yarısını süpürdü. Yarısı duruyor. Şimdi yatak odasını ve banyoyu süpürdüreceğim. Pamir'in odası da var ama orayı tam toparlayamadım. Uyku saati geldi işte adamlar ölçüye geldi falan derken o yüzden toparlayamadık. Bugün bir de kurutma makinemi de çalıştırmak istiyorum. Daha çamaşır atmadım makineye. Onları da bir ayırmam lazım. Rosie buraları süpürürken ben de onları hallederim. Bir de Pamir'in çamaşırları vardı. Onları katlamam lazım. Yani bu vlog da yine böyle bol ev işleriyle harmanlandığımız bir vlog olacak gibi. Şimdi ben buradaki çamaşırlarını katlayayım Pamir'in. Ondan sonra da öğle yemeği için de biraz bir şeyler düşünmem lazım. Şu anda bir yandan da saate bakıyorum oradan. Öğle yemeği için ne yapsam acaba? Dün çorba içmiştik. Bugün belki makarna ile idare edebiliriz gibi. Çünkü akşam yemeği de yapacağım. Çok zamanım kalır mı bilmiyorum. O zaman ben işlerime kaldığım yerden devam edeyim. Çünkü gün bana yetmeyecekmiş gibi.
Şimdi çamaşır makinesi bitti. Kurutma makinesine yerleştireceğim ama aklıma gelmişken servisçinin söylediği şeyleri size de söyleyeyim istedim. Burada iki tane filtre var. Biri bu. Bunu böyle suya tutabilirsin dedi. O pamuklarını aldıktan sonra kıyafetlerden çok pamuk çıkıyormuş. Bu arada bunu da merak ediyorum. Beyazlardan ne kadar çıkar bilmiyorum ama sonrasında burada bir tane daha var dedi. Bunların ikisini de suya tutabilirsin dedi. Önce tabii ki içerisindeki pamukları topladıktan sonra bakalım kurutmayı bir deneyeceğiz. Ne kadar tüy toplayacak. Bir de şurası var dedi. Burası da böyle açılıyor. Bunun içerisinde de filtre var. Bunu da böyle bir fırçası var. Fırçayla temizledikten sonra elektrik süpürgesiyle çek ki bu içerisindeki tozları alabilirsin dedi. Havayı buradan alıyor ve tozları da burada biriktiriyor dedi. Bir de içerisine şöyle bir parfüm koydu. Bunu bir tane takipçim böyle parayla sattılar bize dedi ama normal makinenin içerisinden çıkıyormuş. Yani ben hiçbir ücret ödemedim. Şu anda kapalı konumda. Şöyle bakayım. Evet, şöyle açık konumda. Şimdilik çevirelim bunu. Kullanım eğer böyle astım hastası ya da işte böyle alerjik bir durumunuz yoksa kullanabilirsiniz dedi. Ben kokusuna da baktım. Böyle ağır bir kokusu yok. Şunu takayım <laughs> geliyorum. Taktım. Kapağını da kapatayım. Ya makineyi çok temiz kullanmamız gerekiyor. Sürekli toz biriktiği için içerisinde ne kadar çok temizlerseniz o kadar ömrünü uzatıyorsunuz. Ben şimdi dolap kuruluğunda çalıştıracağım. Bana asıl önerdiği buydu. Şu ütü kuruluğunda böyle biraz daha nemli çıkıyormuş. Şunlar da böyle sentetik çamaşırlarda, böyle daha çok naylonumsu çamaşırlarda kullanılıyormuş. Öyle bakalım, şimdilik dolap kuruluğunda çalıştıralım. Makinenin çalışma sesini de göstereyim size. Hani bundan ne çok gürültülü olur ne de bundan daha az olur dedi. Yani bu sesle çalışıyormuş. Şimdi bunlar bir yıkansın, içindeki şeyler, ipler falan, atletimin şeyleri çarpıyor bu arada. Çıt çıt ses nereden geliyor diyor, bir an panik oldum. Böyle yani gürültüsü de bu şekilde. Şimdi aklıma bir şey daha geldi. Şimdi benim beyaz çamaşırlarım çok yok. Hani az olduğu için büyük ihtimalle 3,5 saat sürmeyecek bu makinenin çalışması. Yani belki 2 saati falan biter. Ben daha önce yurtta da zaten kullanmıştım. Bazen erkenden bitiyordu. Biz sürekli kontrol ediyorduk. Bir de istediğiniz zaman kapağı açabilirsiniz. Hani başta bekle falan yapmanıza gerek yok. Hani hiçbir zarar görmez dedim.
Öyle. Bunlar da aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Yine böyle ara ara güncellerim. Zaten birkaç böyle videoda hani farklı çamaşırları attığımda, farklı programları kullandığımda da yine bilgilendirmesini yaparım. Bunun içini mi boyuyorsun? Vurmadan yap anneciğim, vurmadan böyle. Şimdi makine bitti. Yaklaşık 1 saat 10 dakikada kuruttu. Zaten dediğim gibi çok azdı çamaşırlar. Gayet kuru. Bakalım küçülme falan oldu mu? Bir de toz haznesini çok merak ediyorum. Şimdi ona da bakarız sizinle beraber. Efendim anneciğim? Şu an resmen başım dönüyor. Hiç durmuyor. Asla susmuyor. Şu an ne yaptığımı da bilmiyorum. Yani bütün gün boyunca ne yaptığımı unuttum. O kadar da enerjik ve mutlu başlamıştım <laughs> oysa ki güne. Şu anda bir fincan kahvem var ama bir fincanım daha var. İki ölçüm yaptım. Yoksa iki bardak su kullanıp tek ölçülü kahvemi kullandım. Hiç bilmiyorum. Şu anda da görüyor musunuz? Durmuyor yani, asla durmuyor. Bugün bir an önce bitsin istiyorum. Okan eve gelsin istiyorum. Gerçekten çok yoruldum. Bu nasıl bir ataktır? Gerçekten bilmiyorum. Sabahtan beri Pamir'i zapt edemiyorum. Gidiyor dolap kapaklarını tokatlıyor. Sürekli bağırıyor. Sürekli konuşuyor. Çok yoruldum. Bir sürü işim var. Efendim anneciğim, şu anda çorabıyla, yani çorabına taktı. Şu an neyi var bilmiyorum da. 5 dakika oturmadım. Şuraya geldim. Odasındayken dedim böyle gizlice oturayım. Yok, hemen geldi yanıma. Ne oldu? Ağzını mı vurdun, burnunu mu vurdun? <laughs> Ne oldu? <laughs> Öyle yani. Daha çamaşırları çıkartamadım. Onları çıkartıp katlayacaktım. Toz haznesine dahi bakamadım. Öyle. Kahve yaptım demin. Kahve 2 kişilik mi yaptım? Ne yaptım anlamadım. Sanırım 2 bardaktan yaptım tek ölçü kullanıp. Fazladan kahve çıktı. Böyle saçma bir kahve içtim. İçemedim de. Onun yarısı da kaldı. Çöp oldu. Şu an uyutacağım onu. Sadece oturmak istiyorum. Dinlenmek istiyorum. Başka bir şey yapmak istemiyorum. Okan da evde yok. O da kaçta gelir artık bilmiyorum. Öyle yani. Ne kadar enerjik başlamıştım oysa güne, değil mi? Şimdi hiç enerjim kalmadı. Efendim anneciğim. Bakın. Şurası ütülenecek çamaşırlarım. Rosie yerleri süpürüyor diye yerdeydi sepet. Onu kaldırdım, yatağın üstüne koydum. Çamaşırlar katlanacak. Ütülerim var. Bir sürü işim var. Bakalım bunu hangi Fulya halledecek bugün?
Pamir'i uyuttum. Sesim birazcık boğuk çıkıyor. Hem sesimi kıstığım için hem de hala Covid'in etkisi devam ettiği için. O yüzden böyle ara ara hani böyle kusura bakmayın deme ihtiyacı hissediyorum gerçekten. Hani umarım sizi çok rahatsız etmiyordur sesim. Şimdi toz haznesine bakmadım hala. Zaten çok az çamaşır vardı. Böyle çok büyük bir şey beklemiyorum ama yine içinden çıkan tozu merak ediyorum. Sizle beraber bakalım. Yine fena toz yokmuş gibi. Görebiliyor musunuz siz de? Çok az çamaşır vardı. Büyük ihtimalle renklilerde çok daha fazla çıkar. Ama bence bayağı çok ya. Sadece şuradan çıkanlar. Bu tozları hep kıyafetlerde olduğu için yutuyoruz. Sürekli evin içerisinde geziyor. Instagram'dan birkaç kişi de şey demişti. Bak göreceksin evindeki tozlar da azalacak diye. Gerçekten de öyle olacak galiba. Çünkü hep böyle evdeki tozlar aslında kıyafetten çıkan tozlar. Eminim ki renkli çalıştırsaydım çok daha fazla toz çıkardı. Beyaz çamaşır da zaten az. Hem de böyle beyaz toz olduğu için çok belli olmuyor ama resmen şu tozları yutuyoruz ya. Şöyle bir daha göstermek istiyorum size. Bildiğiniz pamuk gibi çıktı. Makyaj pamuğu gibi.
Pamir'i uyuttum geldim. Nasıl rahatladım anlatamam size. Yarım saate yakın uyudu ama çok zor uyumadı. Kolay daldı. Babası gelince biraz onu hırpaladı. Yani biraz böyle boğuşmacalı oyunlar yapınca bayağı bir yoruldu artık. O da zaten bütün gün boyunca çok enerjikti. Yemeği falan da son anda yetiştirdim. Az daha dışarıdan söyleyecektik. Tavuk çıkarmıştım. Ondan tavuk sote yaptım. İşte makarna yapmışım zaten öğlen. Yanına da salata. Böylece akşam menümüzü de hazırlamış oldum. Şimdi soda falan çıkartacağım. Biraz da abur cubur stoğumuza bakacağım. Böyle dinlenmeli bir akşam olsun istiyorum. Umarım deliksiz uyur sabaha kadar. En azından bir kere kalksın. Ben de rahat edeyim. Çünkü bugün gerçekten aşırı derecede yoruldum. Hem Instagram'da içerik üretmek, hem burada içerik üretmek, hem de tek başımayken ev ve Pamir gerçekten çok zor oluyor. Artık videoyu da burada bitireyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.